Oyun disiplinimizi hiç bozmadan başladık. Sonuna kadar da götürdük. Gol yememize rağmen hiçbir zaman geriye çekilmedik. Veya farklı bir şey de düşünmedik. Gol atmak için de ne gerekirse yaptık. Yani galibiyet için oynadık. Çünkü bizim hedefimiz oydu. Ve onlara da çok ihtiyacımız vardı. Gerçekten maçın başından sonuna kadar çok iyi bir oyun oynadık. Çok pozisyonlar yakaladık. Çok kaçırdıklarımız oldu ama attıklarımızla tabii ki çok mutlu olduk. Ee, hak ettiğimiz güzel bir galibiyet aldık. Tabii Trabzonspor on kişi kalınca daha da bir avantajlı duruma düştük. Ama on kişiye oynamak bazen çok zordur. Bir de karşınızdaki takım Trabzonspor takımı. Ee, ama biz on kişiye nasıl oynanması gerekiyorsa o şekilde oynadık. Hak ettiğimiz güzel bir galibiyet aldık. Antalyaspor maçı tabii ki de zor olacak. O iyi bir takım, gerçekten iyi bir takım. Zaten bana göre ligde öyle zayıf bir takım da yok. Antalyaspor hele hele özellikle de kendi sahasında zor bir maç bizi bekliyor. Onun, biz bunun farkındayız. Biz şimdi Trabzon galibiyetiyle yaşamayacağız. Onu unuttuk artık. Bizim şu andaki tek hedefimiz Antalyaspor maçı. Yani orada da bu oynadığımız oyunun mutlaka üstüne çok çıkmamız gerekiyor ki oradan da iyi bir şekilde dönelim. Bunun da farkındayız. Oyuncularımız da farkında. Herkes kendi temposunun üstüne, herkes kendi kapasitesinin de üstüne çıkması gerekiyor ki oradan iyi bir şekilde dönelim. Hepsinin farkındayız. İnşallah iyi bir şekilde de bitireceğiz. Ligde iyi bir duruma geldikten sonra zaten tek hedefimiz biliyorsunuz Türkiye Kupası. Fenerbahçe ile oynayacağız. O maçlar arka arkaya üç maç oynayacağız. O maçlar da bizim için çok önemli. Hedeflerimizden bir tanesi ama önce lig. Bu taraflara çok ihtiyacımız var şu bu saatten sonra. E, çünkü oynayacağımız maçların hepsi kritik maçlar. Kendi sahamızda oynayacağımız maçların hepsi kritik maçlar ve de önemli maçlar. Burada biz başarılar kazanmışsak, Türkiye Kupası'nı Avrupa'ya gitmişken, giderken hepsinde de taraftarla beraberdik. Onların da çok büyük destekleriyle beraber çok güzel şeyler gerçekleştirdik. Onun için taraftar çok önemli. Mutlaka da bizi sonuna kadar, sezon sonuna kadar mutlaka bizim yanımızda olmaları gerekiyor. Takımı desteklemeleri gerekiyor.